Bizim Mudanya Esnaf Odası olarak görevimiz mesleki faaliyetleri kolaylaştırmak, mesleki eğitimleri yerine getirmek, mesleğin genel menfaatlerine uygun olarak personel yetiştirme ile alakalı çalışmalar yapmak, meslek mensuplarının birbiriyle ve halkla, müşterileriyle iletişimlerini sağlamak amacıyla eğitimler vermek. Bizim asıl görevimiz bu. Bugün verdiğimiz ustalık ve seviye 5 dediğimiz mesleki yeterlilik belgeleri emlak danışmanlığı ile alakalı olup uluslararası karşılığı olan belgeler. Artık bu belge sahibi olmayanlar emlakçılık yapamayacaklar. Emlakçılık yapamayacaklar şöyle, Ticaret Bakanlığı'nın ticari taşınmaz yetki belgesi diye bir belgesi var. O belgesi olmayanlar emlakçılık yapamayacaklar. Yani ticari taşınmaz iş yapamayacaklar. Bu belgeyi alabilmek için de, ticari taşınmaz yetki belgesini alabilmek için de ustalık belgesi veya seviye 5 dediğimiz mesleki yeterlilik belgesi olması lazım esnaf arkadaşlarımızın veya yanlarında çalışanların. Biz de bunlarla alakalı daha önceden kalfalık belgesi verdiğimiz, esnaflık belgesi verdiğimiz arkadaşların ustalık belgelerini çok kısa bir eğitim vererek hazırlattırdık. 13 tane yakın emlakçı arkadaşımız ustalık belgesi almaya hak kazandı. 15 tane arkadaşımız da sorumlu emlak danışmanı seviye 5 belgesi için müracaat etmişti. Onların eğitimlerini de yaptık. Belgelendirme kuruluşlarında sınava girerek, üniversite sınavı gibi bir, yani kameralar karşısında yapılan bir sınav. Bu arkadaşlarımız da burada başarılı oldular ve bu belgeleri almaya hak kazandılar. Şimdi işletmesi olan, iş yeri açmış olan arkadaşlarımız bu belgelerle beraber ticari taşınmaz yetki belgesi alabilecekler. Eğer birinin yanında mesela bu belgelerle başka bir emlakçı arkadaşımızın yanında çalışıp emlakçı arkadaşımızın eğer belgesi olmayan arkadaşımız varsa da dükkan açmasını sağlayabilecekler. Yani belgelerini kiralayıp veya orada çalışmaya anahtar olacak yani. Tabii biz sadece şu an emlakla alakalı olan kısma, mesleki yeterlilikle alakalı çalışmalarımızı yaptık ama şu anda mesleki eğitim merkezleriyle de görüşüyoruz. Daha önceden kalfalık ve ustalık belgesi verdiğimiz arkadaşlarımızın tamamını tarıyoruz şu anda. Bunlara bir çağrı yapacağız. Şimdi arkadaşlarımız bununla alakalı hazırlıkları yaptılar. Dosyayı da getirdiler bana. Bu arkadaşlarımızla tek tek görüşeceğiz. Tabii bu aşçılar var. Bunun içerisinde pazarlamacılar var, unlu mamuller işiyle ilgilenenler var, kafe kafeterya işiyle ilgilenenler var, tekel bayi olanlar var, kahveciler var. Bunlarla alakalı karşılıkları neyse ustalık belgesi konusunda bunların hepsinin hazırlığını yapacağız. Onları da Mudanya'da, esnaf odamızda veya uygun görülen bir yerde bir sınavla Ustalık belgelerini verdirtme ile alakalı bir çalışmamız olacak. Ellerinde ustalık belgesi olup da daha önceden ustalık belgesi almış olanları da eğer ortaokul mezunuysa bizlere müracaat etmelerini isteyeceğiz. Ortaokul mezunlarını zaten bu insanlar esnaf ve çalışıyorlar. Yani bu konuyla alakalı artık daha ustalıklarına da gerek kalmadığı için o belgelerle beraber de lise mezunu yapmayla alakalı bir çalışmamız var. Çok güzel bir çalışma. Bu ustalık belgesi olanlara usta öğreticilik belgesi verdirttirip de yanlarında çalışanları da çıraklık, kalfalık ve ustalık belgesi almaya davet edeceğiz. Eğer ortaokul mezunu olup da çalışanlar da varsa yanlarında onlara da yine belirli bir yaşı geçmişlerse lise diplomasıyla alakalı bir hazırlığımız var. Arkadaşlarımız WhatsApp'tan bizi takip ederlerse, zaten bilgilendirmeleri hep WhatsApp'tan yapıyoruz. WhatsApp'tan takip ederlerse davet ve çağrı yaptığımızda muhakkak odamıza bekleyeceğiz kendilerini. Biz görevimizi layıkıyla yapmaya gayret ediyoruz. Esnaf arkadaşlarımız da aman bize ne ya benim zaten ben unumu eledim, eleğimi astım gözüyle bakmasınlar. Kendilerinden sonra gelecek nesillere ön ayak olmaları için ustalık belgesi olanlar usta öğreticiliği alsınlar ve yanlarında çalışan arkadaşları da belgelendirmeye gayret etsinler diyorum. Evet, öncelikle bu sertifika ve ustalık belgesi dağıtım törenine başta kaymakamımız olmak üzere kaymakamımız Sayın Ayhan Terzi'ye, Mudanya Esnaf Kefalet Kooperatif Başkanımız Sayın Tahammül İlhan'a ve katılımcıların hepsine çok teşekkür ediyoruz.